Evet sevgili aslanlar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım on iki on sekiz Şubat arasında sevgili aslanları neler bekliyor? üç tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım sevgili aslanlar için ilk kartımızda başlayalım. Sevgili aslanlar, kupaların ası arkadaşlar. Yani bu dönem yepyeni duygular içine gireceğiniz, yepyeni manevi anlamda da çok güzel duygulara ulaşacağınız bir dönemi sembolize ediyor. Ve bakın e, şu kadehin etrafındaki e, su çizgilerini görüyor musunuz arkadaşlar? Bunlar bizim beş duyu organımızı e, sembolize ediyor. Ve e, aynı zamanda bu karta kaderin hediyesi de denir. Yani kader tarafından size bir hediye geleceğini sembolize eder. Sezgilerinizin bu dönem çok kuvvetli olacağını, sezgilerinizi dinlemeniz gerektiğini, eğer bir ilişkiniz varsa e, bu ilişkide artık e, daha, yani sevgi saygıya dayalıdır ama bir tık daha böyle fazla artık sevgi saygıya dayalı bir ilişkiye evrileceğini, bazı arkadaşlar için evlilikle sonuçlanacağını veyahut da a, evlilik teklifi dışında artık uzun dönem beraber olan partnerlerin arasında artık işi ciddiye bindirme, evlilikle alakalı bir takım görüşmeler olacağını da sembolize eder. Aa, ve şöyle söyleyeyim, sağlık konusunda da eğer e, sağlığınızın bu dönem iyi olacağını, fakat hani üzerinizde ufak tefek kırgınlıklar da varsa bunların da çok çabuk iyileşeceğini sembolize eder. Aynı zamanda kupaların ası arkadaşlar. Hayatınızdaki beyaz çizginin başlangıcı. Evet, en özet şekilde öyle söyleyebilirim. Yani kötü günlerin artık geride kaldığını ve beyaz çizginin artık hayatınızda başladığını sembolize eder kupaların ası. Ve noktayı aslında ikinci kartta koydu arkadaşlar. Denge kartı e, güçlü arkandır ve e, hayatımızın artık bu dönemde daha balanslı, daha kontrollü bir şekilde ilerleyeceğini sembolize eder. Güzel bir takım haberlerle karşılaşacağımızı ve e, bazı şeylerin artık yavaş yavaş iyiye dönmeye başlayacağını sembolize eder hayatımızda. Aynı zamanda da bu dönem gayet sakin ve sakin bir hayatımız olacağı ve e, ileri görüşmü, e, ileri görüşlülüğümüzün birazcık daha e, fazla rol oynamaya başlayacağını sembolize eder hayatımızda. Aynı zamanda da optimistliği de sembolize eder ve bu kartın aslında mottosu şeydir: her şey çok güzel olacaktır arkadaşlar. Bunu da böyle kısaca not alabilirsiniz. Hadi bakalım son kartımız sevgili aslanlar için.
Ve sevgili aslanlar, ermiş kartı, yani ermiş kartı arkadaşlar, birincisi bu dönem birazcık izole olabilirsiniz diğer insanlardan ve e, bu dönem eğer bir şeyler yapmak istiyorsanız bu dönem tek başınıza yapmanız gerektiğini sembolize eder. Çünkü tek başınıza üç dört kişinin yapacağı işi layığıyla sizin yapabileceğinizi, e, bu dönem mükemmelliyetçi olacağınızı, aynı zamanda a, nasıl derler onu? A, çok güzel analitik, e, detaycı olacağınızı ve e, nasıl derler ona Türkçesi ya? Çok güzel durum analizi. Ha, evet. Çok güzel durum analizi yapabilecek bir durumda olacağınızı sembolize eder bu dönemde. Ve bu kartın en büyük e, şeyi, özelliği şeydir arkadaşlar. Temizlik. Bu dönem hayatınızda tam anlamıyla bir temizlik yapacağınız dönemi sembolize eder. Bu ruhunuzu temizleyebilirsiniz, evinizi gerçek anlamda temizleyebilirsiniz, iş yerinizi temizleyebilirsiniz, ne bileyim mutfağınızı, bulaşıklarınızı, temizlik her anlamda arkadaşlar. Hayatınızda e, size artık e, nasıl diyeyim, hayatınızdan çıkartmanız gereken insanlar hakkında da temizlik yapabilirsiniz bu dönemde. Ve bazı e, aslanların da bu dönem hastaneyle alakalı ufak tefek işleri olabilir. Evet sevgili aslanlar, sizler için on iki on sekiz Şubat arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Şubat ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.